Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Migros'tayız. Migros'taki çiçekleri çekiyorum size arkadaşlar. Ben böyle dolanıyorum işte. Migros, A yüz bir, Şok, Carrefour. Çiçekleri çekip çekip duruyorum. Çok güzel orkideler var arkadaşlar. Şu şekilde. Sanırım Sevgililer Günü için gelmiş arkadaşlar. on dört Şubat için. Şu şekilde çok güzeller maşallah arkadaşlar. Şurada farklı. Oo, bu çok güzel arkadaşlar. Bunun rengine bayıldım ben. Çok güzel orkideler var. Şöyle uzaktan göstereyim. Güller var aynı şekilde. Minyatür gül arkadaşlar. Çok güzel, muhteşemler. Kalanşolar var. Burada çeşit çeşit kalanşolar var. Hepsi de tomurcukta. Açmak üzereler arkadaşlar. Mini gül on beş liraya satışta arkadaşlar. Burada begonya gördüm ben. Begonyalar var arkadaşlar. Muhteşem. Yalnız bu düşmek üzere. Saksısı kırılmış arkadaşlar. O yüzden. Şu tarafa geçelim. Kokulu karanfil diyor ancak ben karanfil göremiyorum. on beş liraymış karanfiller. Begonya yine aynı şekilde çok güzeller arkadaşlar. Ben begonyaya bayılıyorum. Ancak bende yok işte. O ayrı bir konu. Begonyalar muhteşem güzellikte begonyalar var arkadaşlar. Şimdi çiçek bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Oraya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, meyve ve sebze bölümünün yanında çiçek bölümü var. Burada çeşitli çeşitli güzellikte çiçekler görüyorsunuz arkadaşlar. yirmi beş liraya şeflera bitkisi var. Muhteşem güzellikte. Şunun güzelliğine bakın ya. Çok güzel arkadaşlar. Burada sanırım yeni gelmiş güller de var kutunun içinde. Şu çok güzel arkadaşlar. Şuradaki maşallah bayıldım ben ona. Kaktüsleri görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Burada benjaminler var. Sukulent çeşitleri var. Şöyle kauçuk bitkisi var. Ficus bambino diyor. otuz liraymış bu bitkiler arkadaşlar. Ficus bambinolar otuz lira. Karanfiller arkadaşlar. Karanfiller on altı veya on beş liraydı, tam hatırlamıyorum. Şu şekilde çok güzeller. Düşürmeyeyim de aman. Maşallah arkadaşlar.
Burada sıcakmış. Şurada peygamber kılıcına benzer bir şey de var. Sukulentler var aynı şekilde arkadaşlar. Çuha çiçeklerini görüyorsunuz. Bitki besinleri var arkadaşlar. Burada fesleğen kiti falan var arkadaşlar. Burada bu bitki besiniymiş. on beş liraymış bitki besini. Salatalık var. on dört lira. Şu sanırım fidelikler. Evet arkadaşlar, tohumlar var. Soğanlı bitkiler var on liraya. Videomu şurada, burada orkideler varmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Netlemiyor ki kameram. Şu şekilde arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.